Zorunda. Bir yatırımın olmak zorunda. Çalışmaktan kim zarar görmüş? Hepimiz ekmek parası kazanmak için uğraşıyoruz. Bak ben yıllardır bu platformdayım. Çoğu beni mutfakta tanıdı, çoğu pazarda pazarcılık yaparken açtığım yayınlarda tanıdı. Temizliğe gittiğimde açtığım yayınlarda tanıdı. Ben çalışmaktan asla gocunmam. Alın teri ne demek çok iyi bilen bir insanım. Kimse buraya güvenmesin. Bak ben söylüyorum. Evet, burada hiç ummadığınız insanlar milyonlar kazanıyor. Ben milyonlar kazanmasam da güzel para kazanıyorum. Hiç kimseye de yalan borcum yok. Allah nasip ederse arabamı da alırım, evimi de alırım. Elimde paramı tutabilirsem, borcum harcım olmazsa. Sosyal medyada para var. Cidden var. Şakasız var. Yemek satmak sürdürülebilir bir şey değil diyorsun. Ümraniye'de yaşıyorum. Çarşıda yan yana bir sürü, bak en basit örneği döner dükkanı. Yan yana. Hepsi dolu. Hepsi. Bitmeyecek 3-4 sektör var. Onlardan birisi sağlık. Bitmez. Gıda asla bitmez. Hepimiz yiyoruz. Güzellik bitmez bacım. Ve turizm. Turizm Allah. Hele ki sosyal medyadan sonra çoğu yer şişirme. Mesela en basit örneği bak. Sosyal medyanın çok büyük etkisi var. İşletmelerde olsun, kıyafette, yemekte. Sarımsak turşusunu kim ne bilirdi? Ne yaptılar? Pat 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 pat. Ha, turizme sosyal medyanın kötü etkisi var mı? Tabii ki var. Ruslar ne bilirdi BİM'den zeytin almayı? Biliyorlar mıydı? Bilmiyorlardı. Olan kim oldu? Esnafı oldu. Esnaf da hak etti mi? Bir yerde hak etti. 1 liraya aldığı şeyi 10 liraya sattığı için hak ettiler. Sat 5 liraya 4 lira kazan. Yok. Cıvkını çıkarıyorlar. Bizimkiler de az değil ki bacım. Milleti kazıklama derdindeler. Millet de gözünü açtı. İnternette her şey yazıyor. Kimse kusura bakmasın valla. Turistlere otelde zaten ayrı bir şey geçiriyorlar. Otelden çıkıyorlar, dükkanlarda görüyorlar daha ucuz. Sonra BİM'e gidiyorlar, bakıyorlar daha ucuz. Turizmi de böyle bitirdiler. Kim gelir Türkiye'ye ondan sonra? Ha bak, işini hakkıyla yapan esnaf da var mı? Var.
İçine çok koymuyorum. Ben ayarlıyorum onu. İstanbul'da okuyamadım canım, gitti. İçine çok koyuyorsun. Selam, içine çok koyuyorsun. Bir git. Allah Allah. İstanbul'da dükkanların boş olması imkansız gibi bir şey. İşte dükkan bulmak da sıkıntı. Yani ben şu an nerede dükkan bulabilirim? Bana bir tavsiyeniz var mı? Misal bahsediyorum. Dükkan kiraları öyle böyle değil yani. Pahalı. Geçen gün biriyle oturdum. Bana dedi ki Gizem dedi, dükkanın dedi kirası 265 bin lira. 265 bin TL. Sadece aylık kiraya çıkaracaksın. Üstüne sana ne kalacak bilmiyorum. Yayında kim var? Emine engel butonu. Yorumları kapat demedim ki, engelle dedim. Allah seni ne yapmasın. Kayınvaliden diye konuşan hepsini engelle. Dalga geçenleri engelle. Ya tabii ki evden daha rahat da. Onun da sürdürülebilirliği olması lazım.
Ben daha önce bu şekilde satmayı denedim. Babam bana salak mısın kızım sen diyor. Çünkü benim yaşadığım yer Göynük'tü. Göynük'te yapıyorum. Teslim etmek için de arabaya biniyoruz. Bir dünya mazot parası yakıp merkeze gidiyoruz. Yaptığımla sattığımın arasında da zarar yani. Bunun kabına para veriyorsun, tüpüne para veriyorsun. Her şeyi hesaplaman gerekiyor. Millete işte sarmanın kilosu şu deyince pahalı geliyor. Ama senin o koyduğun plastik kaplara bile bir dünya para alıyorlar. O trolleyin uğramaz, kapora alırsın. Kimse kusura bakmasın. İçli köfteyi beceremem. Bende o potansiyel yok. Benim yapabileceğim şey belli. Sarma, dolma, börek tarzı olur, meze olur, o kadar. Bak ben pasta da yapamam. Yapamıyorum çünkü açık açık söylüyorum. Kurabiye de beceremiyorum. Misal veriyorum. Börek tarzında yapamam. Bak poğaçayı da yapamıyorum. Ben çoğu şeyi yapamıyorum. Dört dörtlük bir şeyim yok. Eğitimim ya da